Efendim, e, Ceyteks'in İzmir etkinliğinden tekrar hepinize merhabalar. Yine bir başka Ceyteks dostuyla sizi tanıştıracağım. Güven Perde'nin efendim sahipleri bu kez yanımızda. Güven Perde'nin sahipleri Sayın Güven Kılıç ve Emrah Önerge yanımızda. Efendim mikrofonu uzatmak istiyorum. Onları da sizler için tanımak istiyorum izninizle. Güven Bey merhaba.
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Emrah Bey merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba efendim, iyi akşamlar. Hoş bulduk.
İyi akşamlar. Efendim sizleri tanımak istiyoruz. Sizden başlayalım.
Tabii ki. Biz, eee, ben yaklaşık on beş on altı senedir halıcıyım. altı ay önce falan biz perde işine girdik. Yani bu sektörde çok yeniyiz.
Neydi bu radikal kararı aldıran size halıdan perdeye?
Vallahi müşterilerimiz ısrarla, eee, perdeye girmemizi, hatta eş dost da diyebilirim. Bütün herkes perdeye gir, perde, halı perde birbirini tamamlıyor dediler.
Evet.
Biz de girdik. Memnunuz da.
Hı hı.
Yani, eee, istediğimizden daha iyi sonuçlar alıyoruz şu anda kısa bir sürede olmasına rağmen.
Hı hı.
Eee, hayırlısı bakalım, böyle devam ediyoruz.
Peki girerken korkularınız ya da heyecanınız ya da işte biz bu işi yapabilir miyiz ya da yaparız gibi neler geçti aklınızdan?
Hiçbir şey geçmedi. Ticarette korku oldu mu?
Gözümü kararttım diyorsun.
Maalesef yok. Yani hiç öyle bir şeyimiz olmadı. Sadece yeni bir sektör. Eee, nasıl gireriz? Nereden başlarız?
Hı hı.
Sadece nereden başlarızı düşünüyorduk. İpin ucunu tuttuk. Allah'ın izniyle yürüyoruz şu anda.
Zaten halıda ev konsepti dahilinde, yani aşağı yukarı sektörler birbirine yakın diyebiliriz.
Tabii tabii. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet. Peki Ceyteks ailesiyle nasıl tanıştınız? Yani bu altı ayın içerisinde kimler önerdi, e, ya da nasıl tanıştınız?
Eee, Ceyteks Tekstil yani sevilen bir firma.
Evet.
Eee, arkadaşlarımızdan işte İnci Perde mesela, eee, çok önerdi.
Hı hı.
Gel, geçen seferki lansmana, eee, çağırdılar. O dönemde geldik, çok memnun kaldık.
Hı hı.
Eee, hemen duyduğumuz gibi tekrar ta Karşıyaka'dan bu saatlerde gelip ziyaret etmek istedik.
İyi yaptınız çünkü gerçekten e, Ceyteks sezon açılacağı şu günlerde e, sektöre can suyu oldu.
Aynen.
En güncel ürünleri, yani iki bin yirminin koşacak en trend ürünlerini güçlü bir Ar-Ge çalışmasından sonra buraya getirdi. Arkasından da ne yaptı? Bu ürünleri çok dip fiyatlara çekti. Çünkü amacı gerçekten siz değerli müşterilerini hem kazanmak E, sizleri kazanırken de sizlere para kazandırmak amacı.
Aynen öyle.
E, çok da iyi yaptılar diye düşünüyorum.
Gerçekten biz de yani kendilerine çok teşekkür ederiz. Hem fiyat anlamında hem ürün gamı anlamında çok geniş bir yelpazesi var.
Evet.
Kendilerine teşekkür ederiz.
Efendim siz de güle güle satın inşallah Karşıyakalı hanımlara.
Hep, hep beraber inşallah.
Emrah Bey, sizi tanıyalım efendim. E, dün de yine Önerge soyadlı burada perdecilerimiz vardı.
Doğru doğru.
E, akrabasınız sanırım.
Amcamlardır.
Evet, mutlaka öyledir.
Yani biz sektörde çok eskiyiz. Yaklaşık ben yirmi beş yirmi altı senedir bu işi yapıyorum.
Maşallah.
Artı işin imalat kısmından A'dan Z'ye bizzat iyi bilirim.
O zaman e, Güven Bey size güvenerek perdeye girdi diyebilir miyiz?
Aynen, aynen.
Doğru mudur Güven Bey?
<laughs> Aynen öyle. Ee, Ceytekstil'de e, önceden de tanırım ben. Artı ürünleri bereketli. Geçen aldığımız ürünlerin hepsi bitti aynen.
Elleri hafif. Öyle mi?
Bu çok önemli bizim için. Ee, istediğimiz rakamı bulabiliyoruz burada ürünleri.
Hı hı.
O yüzden eee, yollarını açık etsin.
Peki efendim, biz şimdi Karşıyakalılara nerelisiniz diye sorduğumuzda Karşıyakalıyız diyorlar. İzmirliyiz demiyorlar. Tabii ora, orasını ayrı bir dünya olarak görüyorlar. Çok da aslında haklılar. Karşıyaka gerçekten güzel bir yer. Şimdi Karşıyakalı hanımları da ben e, sizden duymak istiyorum. Karşıyaka'nın hanımları çok seçici, çok nadide. Yani sade ürünlerden hoşlanıyorlar. Şimdi hangi ürünleri aldınız siz?
Biz genelde düz ürünler.
Hı hı.
Çünkü diğer türlü eee, beğenmiyorlar. Eskiyi andırıyor diyorlar.
Hı hı.
Düz, modern çünkü her tarz mobilyaya gider, uyar. Her tarz halıya uyar.
Hı hı.
Eee, o yüzden fazla desen istemiyorlar. Dümdüz ürün.
Hı hı. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Sağ olun, var olun. Değerli sektör mensupları, efendim biz beyefendilere teşekkür ediyoruz. Yolları açık olsun diyoruz. Çok çiçeği burnunda bir mağaza, e, Güven Perde. İnşallah Ceyteks ailesiyle birlikte nice güzel yollar alırlar diye de temennide bulunmak istiyoruz. Evet, e, Ceyteks ailesinin etkinliğinin son günü akşamından seslendik sizlere.